Merhabalar arkadaşlar.
İbadata, ibadata.
Arkadaşlar bugün biz Uras Süleyman'a böyle bir oyun aldık. İlk defa oynayacak. Bakalım bunları yerleştirebilecek mi?
Bebekçi ben.
Balıklar, yıldızlar. Evet. Şimdi ben sana bir şey vereceğim anneciğim. Sen onu yerleştir, tamam mı? Bul bakalım Yunus balığını. Aferin benim oğluma. Evet, yerleştir bakalım.
Nerede? Bunda.
Bilmediği için şu an soruyor nasıl yapılacağını. Yunus balığını buldu ama. Bu şekilde yerleştiriyoruz.
<laughs> Ay.
Aa, yine çıktı.
Anne tak.
Tak sen tak anneciğim.
Olmuyor bak.
Bak oldu. Tamam, bu kadar oluyor. Şimdi böyle bir de deniz atı varmış elimizde. Deniz atını da koy.
Yedi. Şimdi bu.
Evet, ters koyuyorsun, düz koy. Harika oldu Uras Süleyman. Bir tane de deniz yıldızımız var.
Bun.
Evet. Sen nereden biliyorsun? Ben daha ilk defa görüyorsun bu oyuncağı ama. Şöyle yerleştirelim.
Bunu.
Çok sert bastırmışsın Süleyman. Ah, olmuyor. Neden olmuyor?
Neden olmuyor?
Ha, şekilleri farklı yerlere koyacakmışız anneciğim. Ay ben bile yapamadım.
Ana, bana.
Neden olmuyor bu?
Yakımamıyor.
<laughs> Dur ver bana. Ben ayağa kalktım. Ayakta yapayım. Heh, oldu.
O da.
Tamam Süleymancığım. Şimdi bir de mavi bir balina varmış.
Bunu.
Balina.
Yerde bu.
Neredeymiş? Bak bakalım resme güzelce. Evet orada. Hadi bakalım. Yerleştir. Hadi anneciğim yerleştir balinayı.
Yerde işte bu.
Öyle yerleşmiyor anneciğim. Düzgün yerine koy. Ters dönder. Evet. Harikasın. Bu neymiş? Yengeç. Yengeç var.
Yengeç, yerde yengeç.
Neredeymiş? <laughs> Evet, harika oldu.
Ay.
Ters koyuyorsun, dönder. Arkasını döndü.
Aklına döndü.
Hayır hayır, böyle dönder diyorum. Tamam, sen yerleştir şimdi. Tamam, başka neler varmış? Aa, bu neydi? Deniz anası mıydı acaba?
Onu bundan.
Aa, pardon, ahtapot.
Ah, badat. Badat dedim.
Anneciğim böyle dönder, ahtapotu kendine dönder bir de.
Ah, badat böyle olduk.
Tamam.
Ah, ah, he.
Anneciğim bir tane burada deniz anası varmış. Buymuş deniz anası. Al bakalım.
Ben.
Yavaş, ben vereceğim.
Düştü.
Ben vereceğim. Tamam tamam. Deniz anasını yerleştirebilirsin.
Yerde, yerde.
Nerede? Bak bakalım.
Evet. Tamam, böyle bastırma. Bu da pembe bir balık.
Yedi bu.
Nerede bakalım pembe balık? O değil anneciğim, o ahtapotun. Evet, buldun.
Onu.
Tamam, onu mu vereyim? Kaplumbağa mı vereyim sana?
Ah işte.
Kaplumbağa.
Yapma baba.
Evet, koy bakalım. Tamam. Şimdi bir de balık. Kırmızı balık gölde. Hadi. Ters dönder. Evet. Çok başarılısın. Bir de burada yeşil bir balık daha var.
Yedi bir şey.
Ters dönder.
Of!
Evet, harikasın. Ama pembe balık çıktı Uras Süleyman. Pembe balık, pembe balık çıktı yerinden. Bir de en son turuncu bir balık.
Yedi.
Balık Nemo? Kırmızı ne, turuncu balık Nemo muydu? Kayıp balık, özür dilerim. Kayıp balık Nemo. <laughs> Ve tadadadam, bitti. Arkadaşlar bakın, biz hepsini yaptık. Uras Süleyman ilk defa oynamasına rağmen hepsini buldu.
Bir de anne, bir de.
Bir daha mı oynayalım? Tamam, tekrardan döküyorum. Hop, hepsini döktüm. Şimdi tekrardan karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, bir tane balina.
Yedi bir.
Tamam, biz oynamaya devam edelim de arkadaşlara görüşürüz arkadaşlar der misin Uras Süleyman?
Ana. Hayır.
Neden? Kapatmayayım mı?
İda o da.
Tamam, hadi bay bay arkadaşlar de biz oynamaya devam edelim.
Bye bye.